Yusuf?
Alo Ada. Dayın evde mi?
Yok, evde değil. Kahveye gitti o.
Ne zaman gelir?
Yemeğini yiyip gitti. Geç gelir.
Tamam, açsana kapıyı.
Neden?
Ya aç sen aç.
Yusuf? Bunlar ne?
Evi ben boyayacağım demiştim. Unuttun mu? Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Yenge, Yusuf duvarları boyamak için gelmiş.
Ha. İyi madem. Hadi geç bakalım.
Senin odadan başlayayım istersen.
Olur.
Bana bak, dayının haberi var mı? Vallahi duyarsa canımızı okur.
Ya dayım gelene kadar biz bitiririz.
İyi tamam. Haydi çabuk çabuk ama.
Kartonun üzerinde mi yatıyorsun sen?
Evet. Yatak alamadım ama idare ediyorum, merak etme.
Nasıl idare ediyorsun Ada? Yerde yatıyorum diyorsun. Bak bu yüzden hasta oldun demek ki.
Dayım geldi.
Kamyoncu. Ne konuştuk biz seninle? Ne arıyorsun şimdi benim evimde?
Dayı, Yusuf duvarları boyamak için gelmiş.
Hangi sıfatla?
Arkadaşıyım ben Adanın.
Ha. Arkadaşı olarak boyayacaksın yani.
Ha.
Bu kıyağı arkadaşı olarak yapıyorsun öyle mi?
Evet.
İsmail, genç çocuk bırak boyasın madem yardıma gelmiş ha.
Ben de boyardım da. Doktor kafanda uğur var, kendini yorma dedi. Ondan. İyi. Madem arkadaşı olarak boyayacaksın, boya bakalım.
Ada niye kartonun üstünde uyuyor? Yazık değil mi?
Yazık. Ben de üzülüyorum. Ne yapacaksın ama elden gelen bu. Biz mi yatalım kartonun üstünde? Ha? Biz yaşlı insanlarız oğlum. Üşüttük mü koy bizi mezara. O da genç. O dayanır.
Yusuf, başlayalım mı?
Hadi bir an önce başlayın da bitirin. Sen de bir çay getir hadi.
Kamyoncu. Bak o son yaptığın yer olmadı. Bir daha yap.
Neresi olmadı?
Ha işte şura lan. İndir aşağıya fırçayı, ora. Heh, ora. Yine olmadı. Bir daha sürt bakayım oraya. Yok yok.
Gayet güzel boyamış Yusuf.
Gel bakayım. Gel. Aha bura. Görüyor musun? Dalga dalga işte. Senin kamyonculuğun da boyacılığın gibiyse aç kaldın sen ha, söyleyeyim ben.
Dur şu kapakları bir açalım. Yedim mi hepsini?
Yemedim.
Tamam.
Damlatmadan boya görüyorum bak.
Damlatmam.
Çenen çalışmasın, elin çalışsın. O naylon açılmış, onu ittirsene oraya.
Ya tamam. Sonra geleyim bitireyim, tamam mı? Yoksa elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Allah Allah, afraya tafraya bak. Elinden kaza çıkacakmış. Lan ben bu uğurlu kafayla senden 10 kat güzel boyarım bu duvarı.
Lan gel o zaman gel.
Yusuf.
Tamam yapmayacaksan yapma ya.
Hadi gel ben seni geçireyim.
Hadi git geçir arkadaşını. Şuraya bak. Mahvet odayı, ondan sonra da çek git.
Dayımın kusuruna bakma ne olur.
Ya bu bir şey değil de boya yarım kaldı. Neyse. Bu yokken gelir bitiririm ben, tamam mı?
Tamam.
Ya Ada benim aklıma takıldı. Sen ne zamandır o kartonda yatıyorsun?
Dayımla yengem geldiğindendir.
Bunca zamandır o incecik şeyin üstünde mi yatırıyor seni vicdansız? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hava da buz gibi.
Ya üzülme Yusuf. Hem o kadar üşümüyorum ki.
Ya nasıl üşümüyorsun Ada? Hem sen niye bana söylemedin?
Ben öyle herkesten bir şey isteyemem ki.
Ben öyle herkes miyim?
Yani değilsin tabii de.
Kızım. Hadi ama geç oldu. Dayın çağırıyor.
Tamam yenge geliyorum. Sonra konuşuruz olur mu?
Tamam.